Programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşte artık son etaba geldik. Ana kadro elemeleri dün akşam başladı ve e, bu serüven birinci etap bireysel, ikinci etap üçlü elemeler derken şimdi de ana kadroya girilecek son eleme etabı başlamış oldu. Baktığımızda yaklaşık on dört kişilik e, dört grup ayrılmış. on dört kişi içinden beş kişi e, ilk grup olarak başladı. beş kişi ana kadroya girecek. Sonrakindeki on dört kişiden beş kişi, on dört kişiden beş kişi derken yirmi kişilik ana kadronun ilk e, sayısına ulaşacaklar. Ondan sonra yedekler, ilk haftalarda elenen yedek girecek, elenecek, yedek girecek falan filan derken. Şimdi buna baktığımızda on dört kişiden beş kişi, yirmi sekiz kişiden on kişi, toplamda dört tane olacağı için elli altı ediyor. Ama baktığımızda üç, üçlü elemelerde ana kadro finaline, oraya elemelere gelen elli dört kişi var. Yani on dört kişiden beş kişi almaya kalkarsan on dört, yirmi sekiz, elli altı, iki kişi daha lazım ama yedekte olan üçlü elemelerde bir umut vardır diye sonrasında beklettikleri bir Yusuf Albayrak vardı, iki Betül mü Burcu diye bir kız, bir kızımız daha vardı ve bir tane de Melda Hanım vardı. Her şeyi çok bilen, kitabını, ansiklopedisini yapmıştı yemeklerin. Üç kişi var. Bu insanları ana kadro elemesine o e, on dört kişinin belki de son etabında oraya alacaklar mı? üç kişi mi alacaklar? iki kişi mi alacaklar? Onu da bekleyip göreceğiz. elli dört tane geçen var ama e, dört tane on dört yaparsan elli sekiz, elli altı yapıyor. Bakalım göreceğiz. Şimdi düne baktığımızda on dört kişi, on dört kişiden Çağatay, Furkan, Hilal, Onur, Burçak, Ayten, Belgin, Eylül, Oğuzhan, Yusuf, Meryem, Bilal, Doğuhan ve Elif olarak ilk on dört çıktı. İlk on dört kişi içinden beş kişi çıkacak ana kadroya ve dün akşam ilk kişi ana kadroya girmeyi hak kazandı. Bu kişi de Furkan oldu. Şimdi Furkan'la ilgili gerçekten e, bak ben bütün etapları takibe aldığımız için sizleri de bilgilendiriyorum. Yorumları açıyorum. Ben de yorum yapıyorum. Sizlerin de yorumu mükemmel. Güzel gidiyoruz. Evet, Furkan bu yola nasıl başlamıştı? İlk çıktığında bireysel ilk kendi yaptığı tabak e, dülger balıydı. üç evetle geçmişti üst tura. Üçlü elemelerde karnıyarık pilav çıkmıştı. Oradan da ana kadro e, eleme e, etabına geçmiş ve dün akşam da iki bin yirmi beşin MasterChef Türkiye'sinin ilk ana kadroya giren kişi Furkan oldu. Bence de gerçekten hak eden biri, çok disiplinli, e, asık surat gibi duruyor ama gayet de soğukkanlı, kendinden emin, haddini bilen biri olarak duruyor. İş yapar mı? Fazlasıyla yapar ama e, bazı insanlar gördüm içinde iddialı olacağını düşündüğüm ama bu akşamın fragmanına baktığımda hemen bir yerlerinin kalktığını gördük cümleler içinde. Şimdi kadro kurulduğunda burada on dört kişi var. Şöyle bir e, bakış göstermek istiyorum. Bu on dört kişi içinden, saydıklarım içinden bir Meryem, iki Belgin. Hele Belgin çok konuşan, ben e, ana kadroda olmasını tasvip etmediğim yarışmacılardan, kişiliğine, özel hayatına bir şey diyemem, saygı duyuyorum. Meryem, Belgin, Yusuf, Ayten, Oğuzhan bana göre tamamen tırt. Yani ana kadroda olmayacak insanlar olarak görüyorum. Duruşlarında, tezgahın başında duruşlarında e, orada olmalarını ihtimal bile vermiyorum. Hele ki Ayten yaşı itibariyle baktığımızda <clears throat> bu tempoyu kaldırır mı bilmiyorum. Bu arada altı buçuk Mehmet, yani Mehmet Şef orada ilk etap bitti. Beklentimizden çok iyi falan. İkinci etaba geldi, çok iyi. Bu gerçekten çok iyi yarıştılar. Çok iyi yemek çıkardılar. Şöyle çıkardılar. Gaz veriyor. Mehmet Şef bunu veriyor. Bunu yani karşıdaki insanlar Mehmet Şef'i anlayabilecek durumda değil çoğu. Bu gazı verirsen, geçen sene biliyorsunuz Deniz diye biri vardı. Balkona çıkmıştı. Sanki aşağıdakiler onlardan daha kötü, sonra gelen ekiplere laf atıyordu. Kibir havaya girmişti. Zaten hemen ilk haftada paket oldu gitti. Mehmet Şef daha ilk günden bu ilk on dört kişilik ilk ekibe böyle hava gazı şeyi verirse e, bu yarışmacıların burnu havaya kalkar. Daha sonra balkona çıktıktan sonra onlardan sonra gelen ekibi sanki onlardan daha düşük ekipmiş gibi yanlış cümleler kurar. Bu tür kişileri de çok gördük. Ama dün akşama baktığımızda e, ne diyeyim, e, iyi olacak. Geçen seneye nazaran daha iyi olacağını kanaat getiriyorum. Bu arada dikkatimi çeken bir şey var. Sizin de gördünüz mü? Önceki senelerde yarışmacılar start verildiğinde tezgahtan e, bıçak kılıfını çıkarır, bıçakları alırdı. Onlar e, oradan çıkarması belki tehlike arz ettiği için şimdi artık bütün tezgahların e, soldaki ve sağdaki uç kısımlarına bıçak hazneleri yapmışlar. Bıçaklar orada dikini olarak hazır olarak duruyor. Tezgahı açıp e, çarşaf gibi serip bıçak çıkarıp orada e, uğraşmamaları için zaman kaybı, her kaybı ellerini kesiyor, bir şeyler olabiliyor. Bunun önüne geçmişler. Yeni bir değişiklik olarak gördüm. Şimdi şöyle bir şey var.
En ayar olduğum, en uyuz olduğum, belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Orada on dört kişi geldi. on dört kişiye konuşuyorlar. Her birine soruyorlar. O bitiyor. Ondan sonra beş dokuz kişi şeye geldi. Bir üst tura çıktı. O dokuz kişiye yine aynı şeyi soruyorlar. Sırf metrajı doldurmak için. Hele birinci ilk on dört e, geldiğinde teker teker soruyor. Hepsi de ilk günden yukarı ilk önce ben çıkacağım. Oradan izlemek istiyorum falan filan. Hele bir dur, yemeğini yap, kendini bir ispatla. Zaten iyisen ilk gün çıkmasan da ikinci, üçüncü gün çıkarsın. Ama şefler de her zaman söylüyor. <clears throat> Bugün çıktınız çıktınız, bundan sonra stres başlar. İkinci gün çıkamazsan üçüncü gün panik başlar. Bunlar te- şefler tecrübeyi konuşturuyor. Ama oradaki dediğim ya, isim saydım orada Meryem Belgin, Yusuf, Ayten, Oğuzhan, ben bunların <clears throat> yeterli olarak e, ana kadroya girebileceklerini düşünmüyorum. Dün ilk çıkan yemek Diyarbakır du- duvaklı pilav. Gerçekten Ee, güzel yemek. Ee, Diyarbakır'a gittim. Gerçi ciğer yedik bayağı orada ama güzel yemek. <clears throat> Sevdiğim bir şey. Pirinç gerçekten acayip farklı bir pirinçti. Eti çok iyi orada e, dedim ya, yapan çocuklar var. Harika çocuklar var. E, satırla kıyma gibi e, yapmayacaklardı. E, yanlış yaptılar. Gerçekten e, iyi yapan bir kişi vardı. O da şefi dinlerken orada tek enteresan bir olay vardı. Adanalı e, Yusuf vardı, e, kebapçı. E, konuşurken, işi yaparken şefleri dinleyeceksin. <laughs> Şefler ne diyorsa odur. Şefler böyledir, şefler söyledir. Şefe kulak vereceksin. Mik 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 konuşuyor. Nereden baksan az kalsın tabağı yetiştiremiyordu. Şeflerin söylediklerini dinleyeceksin deyip de dinlemeyen bir insan. Şefler açık açık söyledi. Kasenin içine, iç, en alta eti koyun, üstüne pilav, kapat, al sana paket, oldu bitti. Adam <clears throat> yayvan tabak gibi yapmış. Orada Ayten Horoz, o hanımefendi olsun, bazıları yine aynı şekilde şefler açık açık söyledi. Kulakları şeflerde değil, kulağım şeflerde diyen Yusuf hem kulağım şefte diyor, şefler ne diyorsa ona bakacağım diyor. Hem de hiçbir şekilde şeflerin dediğini yapmadan zaten ilk turdan da yukarı geçemedi. Şimdi buralara baktığımızda kim vardı? dokuz kişi ikinci tura geçti. dokuz kişi ikinci tura geçti. Ben burada şimdi e, ilk oyundan, ilk oyuna baktığımızda orada kim? Hilal ve e, Burçak olması, kim olması lazım? Kim iki kişi yukarı geçtiğinde e, ilk yarışmanın e, birinci ve ikincisini orada e, söylediler ama en iyi zırhı e, çeken Hilal'di. Hilal gerçekten çok iyi zırh çekti ve e, ba-, e, tarçın ve baharatı kullandı. dokuz kişi e, iki, e, ikinci tura çıktı. Bunların dedim ya e, şeyden sonra, Hilal'den sonra e, Baktım ne olabilir, ne edebilir, acabaları, tiplerim falan vardı. Gerçekten orada baktığımızda ikinci tura çıktıklarında ikinci turda e, şey vardı, e, mevsim, e, tropik meyveler gibi. <clears throat> Hilal o ince sesli mik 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 konuşan ilk oyunun, ilk o dediğim gibi ilk çıkan oyun yarışmada o yemekte Diyarbakır duvaklı pilavını en iyi yapan kişi Hilal'di. Hilal gerçekten çıkar dedim. İkinci oyunda da Hilal başladı. Orada şefler sordu. Ben Hilal'den çok ümitliydim ama tabak çıkaramadı. Yani özgüven işe yaramadı. Orada fragmanda şefler konuşurken herhalde başkası diye beklerken Hilal'in çıkması bana bende şaşkınlık yarattı. Ee, işte özgüven, e, ilk turda birinci oldu, ikinci turda tırt oldu Hilal. Yani tabak çıkaramamak ne demektir? Gereksiz şeylerle uğraşıp kendi de söylüyor. Zamanı iyi ayarlayamadım. Sen tecrübeli bir insansan o zamanı iyi ayarlayacaksın. Oraya bir şekilde tabak çıkaracaksın. Ki tabak çıkarsaydı hani orada Furkan'ı geçer miydi? Furkan çok iyi çalıştı. Közde ızgı, mangal ya, orada eti falan orada e, tropik meyvelerin gerçekten çok iyi yaptı. E, Furkan gerçekten çalışırken de çok disiplinli ve iyiydi. Ben o adamın, çocuğun çıkmasını gayet de başarılı buldum. Hak ederek bir kişi çıktı. Bakalım e, ilerleyen günlerde ne olur? Burada e, sizlerin ilk gördüğünüzde ilk önce dedim ya Furkan çıktı. Ardından sizce kim çıkar? Bunun lütfen siz de yorumunu yapın. Şimdi Çağatay da iyi, Hilal ilk gün e, iyi olduğunu gösterdi ama ikinci yemekte yaratı e, yani kendi yaratacağı tabaklar konusunda e, tabağı yetiştirememesi çok e, saçma bir durum, çok rezil bir durum. Kibir böyle bir şey. Onun dışında e, gerçekten orada E- Eylül, yani ben burada isim de verdim. Bak Eylül orada e, iyi bir kız ama zannımca bu akşam orada yok e, millete markete gitmeyi bilmeyenler git, gitmemişler diyor. Daha bir kere markete gittin. Şimdi Eylül'e çok iyi metiyeler düzdüler. Ben buradan e, açık söylüyorum. Şimdi e, hemen şımarmayın. Çok çabuk alenen e, şey böyle alenen böyle gözüne far tutup tavşan gibi ortada kalıyorsunuz. Hemen şımarma pozisyonda. Şefler de fazla metiye düzmesin. Hemen bir yerleri kalkacak zaten. Saçmalayacaklar zaten. Hilal saçmaladı. İkinci şey tabağı çıkaramadı. Dün orada Eylül'e metiyeler düzdüler. İyiydi falan filan. Bu akşamın fragmana bakıyoruz. E, ilk gün e, balkona çıkan aşağıda kalamayan dokuz kişinin arasında olmayanlara laf atmaya başlamışlar. Ya dün neydin, bugün neydin? Hemen bu kadar e, Gereksiz ahkam kesmenin, hava atmanın bir şey yok diye havanı bir çekerler, havasız kalırsın. Beş gün için, beş kişinin içinde çıkamazsın. Boynunu eğer evin yolunu tutarsın. Eski Çağatay vardı, bu seneki değil. Eski Çatatoy diyordu ona şey, e, Danilo. O biliyorsun hastalığından da bırakmıştı. Onun arkadaşı olarak geldi oraya. Ama ilk gün iyi çalıştı falan. Bir anda havaya girmiş fragmanda gördük. Bakalım ne olacak, ne söylüyor? Bir saygısızca cümleler söylüyor. Ben böyle kibirleri sevmiyorum. Onun dışında anlatacağımız fazla da bir şey ilk günden yok. Sizin favori gördüğünüz. Şimdi Çağatay bence olur mu? Olur. Hilal olur mu? Olur. Orada e, Belgin'den bir beklentim yok. E, Eylül bekliyorum. Meryem'i geç. Yani Doğuhan, Bilal eh, ama ben orada şu an üst tura çıkabilecek ikinci kişiyi bir Hilal bekliyorum. İki Çağatay'ı bekliyorum. E, Onur ama gerisi tamamen muallak, muallak. Ben orada baktığımızda e, Hilal'in üst tura çıkacağını, Çağatay'ın çıkabileceğini e, ihtimal görüyorum. Onun dışında dedim ya orada Oğuzhan'mış, Yusuf'muş, Elif'miş. Ha, Elif kendi kendine kapattı. Türbanlı güzel, e, iyi de geldi aslında oraya ama e, dün bir şey yapamadı, geçemedi. İlk turda e, aşağıda kalamadı. Hatta dokuz kişi kaldı o yemekte, Diyarbakır yemeğinde, ama orada orayı yapamadı. Çok şefleri anlattığım dışında bir tabaklama çalışması yaptı. E, bakalım e, Elif benim için e, kapalı bir kutu. Olur mu? Olur. Ama Furkan'ın çıkması gayet de güzeldi. Şeflere baktığımızda şefler her zamanki gibi şefler. Şeflerin henüz daha sahne alacağı yer neresi? Ana kadro belirli olduktan sonra bakalım göreceğiz. Bakalım bu akşam ne olacak? Dün akşam ilk önce yemek vardı. Sonra e, bireysele geçtiler. dokuz kişi ikinci tura geçince e, yorum tabağı başladı. Kendi e, meyve verdiler. Bu akşam ilk önce e, yorum tabağı, ikinci tarafta e, şefler yemeği verecek. Bakalım ne olacak? Hani bu akşam ilk önce yorum olarak taze kabak var. Kabaktan yemek yapacaklar. Ondan sonrası e, kabağa yorum katacaklar. Ondan sonra da bir yemek çıkacak. O yemeği yapacaklar. Bakalım göreceğiz. Çok zor mu geçer? Bu zamanlar, bu etaplar e, çok zor geçeceğini sanmıyorum. Favorilerin yukarı çıkacağını sanıyorum. Bu, bu sene e, açıkça belli olan insanlar var. İlk on kişi bu sene yirmi kişi de çıksa bir on kişiyi ben artık bu sene çok iddialı olacağını düşünüyorum. Zamanı geldiğinde hepsini konuşacağız.
Evet, ilk gün başladı ve Furkan çıktı. İlk yarışmalar oldu. on dört kişinin dokuz kişisi ikinci tura çıktı derken favorinin Hilal e, tabağını yapamadı. Geceyi bitirdik, günü bitirdik. Bugün ikinci gün. Sizler de ana kadronun ilk yarışmasıyla ilgili ne gördünüz, neler gözlemlediniz? Sizin için geri kalan dört tane önlük kim alır? Yoruma yazın, paylaşalım, yazışalım, ortak yorumlarımızda çemberi genişletelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.